Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Melis ve bugün sizlerle birlikte Pokemon dergisi açıyorum, part beş. Evet, görmüş olduğunuz gibi Pokemon dergisi aldım ve bunu bugün sizlerle birlikte inceleyeceğiz. İncelemeden önce kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirim zilini de açarsanız çok sevinirim. O zaman hız kesmeden başlayalım. Evet, şöyle sizlere kapak sayfasını göstereyim. Burada bir Venusaur var, Umbreon var, Greninja var, Rayquaza, Charizard, Pikachu zaten herkes bilir. Ve e, benim en sevdiğim Lucario var. Benim Max Pokemon bilgisi. Evet. Şimdi başlayalım. Burada hoş geldiniz yazısı var. Burada da şöyle içindekilerin ne olduğunu gösteriyor. Burada hikayeler var. Bu hikayeleri atlayacağım biraz. Sonrakine geçelim. Burada işte evet, dediğim gibi buralar hep hikaye. Vay. Burada Kanto bölgesindeki tüm Pokemon'lar burada şu an. Bu arada aranızda en sevdiğiniz Pokemon varsa yorumlara yazın. Bakın şöyle. Burada da Bulbasaur, Ivysaur ve Venusaur, Charizard falan var. Burası da var. Şöyle göstereyim. Burada da işte Pokemon türleri, mesela rengine göre, mesela örnek vereyim. Mesela Gengar olsun. E, Gengar mor ve biraz daha koyu rengi var. Hayalet türü mesela burada olduğunu görüyorum. Evet, bence diğer sayfaya geçelim. Bu arada e, Mew da var. Mew e, en güçlü Pokemon'lardan biridir. O zaman bir sonraki sayfaya geçebiliriz. Burada Bulbasaur, Charmander ve Squirtle e, var. Bir de yan sayfasında Pikachu, Snorlax ve Eevee var. Siz olsanız bu sayfadan hangi Pokemon seçerdiniz? Yorumlara yazın. Evet, şimdi Bulbasaur hakkında bir bilgi bakalım. Bulbasaur'cılar bence bunu bir baksın. Bulbasaur bitki ve zehir türü, imza hareketi sarmaşık bomba. Bulbasaur ilk numaralandırılmış Pokemon olduğu biliyor muydunuz? Bu yapraklı dinozor düşmanlarına karşı savaşmak için sırtında tomurcuklanan bitkiyi kullanarak sarmaşıklar, jilet gibi keskin yapraklar ve can yakan tohumlar üretir. Hasar jilet yaprağı, durum etkisi, sersemlik, spor ve can yenileme Sülük tohumu hamleleri çok yönlü bir Pokemon'dur. Bir Ivysaur'a dönüşmeye hazır olduğunda sırtındaki tomurcuk maviye dönmeye başlar ve çiçeği dönüşmeye hazır olduğunu gösterir. O zaman Charmander'e hemen geçelim. Ay, <laughs> boğazım kurudu arkadaşlar. Ben sizlere bu şekilde göstereyim. Buradan bakın. Charmander tür ateş zaten biliyoruz şuradan kuyruğundan. İmza hareketi közmüş. Şöyle göstereyim. Evet. Sonra Squirtle var. Ee, türü su türü. İmza hareketi su tabancası. Sıradan görünüme sahip Squirtle bek beklemedik tavırları ve mizah anlayışı onu belki de en havalıları yapar. Hmm. O zaman herkesin bildiği Pikachu'ya geçelim. Elektrik türü, gök gürültüsü şoku. Bu sevimli kemirgen herkes herkesi kendine hayran bırakıyor ama tatlılık sizi kandırmasın. Çünkü birden etrafa yıldırım saçabilir. Evet, bu doğru. Çünkü Ash'le birlikte, yani Pikachu'nun ortağı Ash'le ilk başta hiç iyi anlaşamıyorlardı. Böyle sevimli gözükse de bir anda, çünkü Pikachu ona yıldırım <laughs> yollamıştı. Ondan sonradan da her şey düzelmişti. Her neyse, sıradaki Pokemon'umuza geçelim. Eevee normal tür, e, imza hareketi kuyruk kırbacı. Bunun e, sekiz formu var. E, Umbreon olabiliyor. Az önce kapak fotoğrafındaki. E, ben gösteririm eğer varsa burada sizlere Eevee'nin formlarını. Aynen bak, Eevee sekiz farklı Pokemon evrimleşir. Vaporeon, Jolteon, Flareon, Espeon, Umbreon, Glaceon, Leafeon ve Sylveon'a evrimleşebiliyor. Tabi bir tanesini. Bir de en <laughs> tembel ve sevmediğim Pokemon'lardan biri Snorlax. Yani sürekli uyur, uyurken bile yemeğini de yer. Yani hiç sevmediğim bir Pokemon. Ben olsam içlerinden burada hangisini daha çok severim derseniz ben Eevee'yi seçerim. Çünkü sekiz farklı türü var ve evrimleşmesini istediğim şey olursa da hmm, bir düşüneyim. Glaceon olabilir. Buz türü çünkü. Buz türleri de güzeldir yani. Her neyse, şu şekilde bir dakika kamerayı düzelteyim.
Evet, burada efsanevi kuşlar var. Şöyle Zap, Zapdos, Moltres, Galarlı halleri de bu şekilde gösteriliyor. Mewtwo, Mew, Mega Mewtwo da var. Mewtwo dünyanın en güçlü Pokemon'u fakat aslında en güçlü Pokemon Mew ama e, bu da e, Pokemon fakat hepsinin tüm Pokemon'ların D N A'sını taşıyor. Aslında bu Pokemon e, bir insan tarafından yapılmış ve dünyanın en güçlü Pokemon olmuş. Her neyse, e, sıradaki sayfamıza geçelim. Burada bir haritamız var. Şu şekilde göstereyim. Kanto bölgesinin haritası. Bayağı bir uzun video olacak gibi. Evet. Şu an Johto maceralarına geldik. Burada hikayeler var. Hikayelere geçeceğim. Evet. Johto bölgesindeki Pokemon'lar. Şimdi şöyle hemen bir bakalım. Bakın burada Pikachu'nun en küçük hali Pichu var. Buradan da gösterelim. Burada da Umbreon dediğim Umbreon da bak burada var. Evet. Kan, ay, Johto bölgesinde de bu tarz Pokemon'lar var. Şu şekilde de göstereyim hatta. Aa, şu, bu arada bu Wobbuffet e, roket takımının bir üyesi. Haberiniz olsun. Espeon ve Umbreon. Bu ikisi çok iyiler. Psişik ve karanlık. Bu psişik, bu karanlık. Burada da efsanevi canavarlar. Suicune, Entei falan. Ho var. Celebi falan var. Sonra da burada da Johto'nun bölgesi var. Burada bayağı bir su var. Su türleri yani fazla olması fazla diye düşünüyorum. Hoenn'e geldik şimdi. Hoenn maceralarına. Şöyle hemen buraları geçiyorum. Evet, Hoenn yerine geldik. Şöyle hemen gösterelim. Şu sayfaya da bakalım. Şöyle.
Bu arada en çok hangi Pokemon'u seviyorsunuz yorumlara yazın. Ben şu şekilde de göstereyim. Evet, sonraki sayfaya bence geçebiliriz. Burada Treecko, Tony, Absol, Gardevoir falan var. Altarina falan. Ay evet, bunu, ben de bunları çok seviyorum. Latios ve Latias. İkisi de e, psişik tür ve ejderha türü. Bu ikisi çok birbirine benziyor. Bir tek renkleri farklı. Her neyse. Burada Rayquaza sevenler şöyle göstereyim. Bu da Hoenn bölgesinin haritası. Şu şekilde. Evet, sonraki sayfamıza şuralara geçiyorum. Evet, burada da Sinnoh, Sinnoh bölgesine geldik şu anda. Sinnoh bölgesinin Pokemon'larına hemen bakalım. Şöyle şu şekilde düz tutmaya çalışıyorum. Burada bunlar var. Evet, bu sayfada bir şey fark ettim. Bakalım siz de fark edebilecek misiniz? Bu arada Glaceon, yani evrimleştirmemi istediğim tür bu türdü. Yani eğer gerçek hayatta <laughs> olsaydı. Her neyse, fark ettiyseniz benim sevdiğim Pokemon'lar Sinnoh Pokemon'ları. Yani Riolu ve Lucario. Bu ikiliye bayılıyorum ya. Allah'ım. <laughs> Keşke bu sayfayı geçmesek. Her neyse. Evet. Poke bilgi Lucario ile ilgili Lucario sevenler için hemen bir bilgi geliyor. Lucario kurt kafasına sahip olan ve insanların hayatına veya aurasını yargılayan eski Mısır tanrısı Anubis'e oldukça benzemektedir. <laughs> Anubis. Hmm. Burada kurtmuş. Kurt kafasına sahipmiş. Ben de bunu <laughs> yeni öğreniyorum şu anda. Ee, Lucario dövüşçü ve çelik türü, imza hareketi en sevdiğim hareketlerden biri aura küresi. Oldukça sevilen Lucario, aynen. Çok seviyorum ya. Ve mega evrimleşebiliyor. Burada işte Kleavor, falan, Dialga falan var. Burada da Sinnoh'un haritası. Şu şekilde. Buraları şöyle yine kamerayı düzeltiyorum. Kamerada azıcık sıkıntı olduğu için e, biraz sallanabiliyor ama. Yani burada Riolu'nun fotoğrafı var.
Yani sen şimdi. Evet, şimdi Unova bölgesine geldik. Unova bölgesine geldik ve Unova'daki Pokemon'lara bakalım. Evet. Burası da var. Bakın e, bir önceki videolarda görmüşsünüzdür. Zekrom falan var. Evet. Şimdi bir dakika durduruyorum, size bir şey göstereceğim. İşte Zekrom. Şuradaki Zekrom görmüş olduğunuz. Reshiram ve Zekrom da arkadaş gibiler. Sonraki sayfaya geçelim. Başlangıç Pokemon'ları. Evet bak. Zekrom ve Reshiram burada var. İkisi de ejderha türü. Bu elek Reshiram ay. Ay yanlış yere yapmışım. Bu elimdeki Zekrom elektrik türü de ejderha. Şu beyaz olan Reshiram olan da ateş türü. Burada da Unova bölgesi var. Kalos maceralarında Mega Lucaria'yı görüyorsunuz şu anda. Bu Mega Lucario bir Mega taş sayesinde Mega evrimleşebiliyor ve bu şekilde bir görünümü var. Hemen buraları geçiyorum. Evet, şimdi Kalos'a geldik. Şöyle gösteriyorum. Greninja sevenler burada, bakın Greninja var. Şu şekilde göstereceğim. Evet, Kalos Pokemon'ları da bunlar. Şöyle hemen. Buradan ben olsam e, ya Talonflame, bu arada e, bu Talonflame'ı kuzenim benim çok seviyor. E, ben Froakie veya Talonflame arasında kaldım. Ama ben Froakie derdim. Her neyse, bir sonraki sayfaya geçelim. Ay, kamera gidiyordu. Burada Mystic Moon yazıyor. Buraya geçiyorum. Kalos bölgesinin haritası. Bu video bayağı bir uzun olacak.
Bu arada dediğim gibi kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Buralar hep zaten. Şimdi Alola'ya geldik. Bayağı bir yer var. Burada şöyle hemen göstereyim. Şu şekilde. Burada fark ettiyseniz bu Mimikyu Pikachu'ya biraz benziyor. Sizce benziyor mu? Onu da yorumlara yazın. Zaten Alola'nın yıldızları. Oricorio. Ee, başka falan var. Bu da Alola bölgesinin. O burada bayağı bir deniz var. Şöyle sabitle dursun. Burası, geçiyorum buraları. Ve Galar bölgesine geldik. Galar bölgesinde en sevdiklerimden biri Cinderace. Ee, bakalım. Şöyle. Dracovish'i bilen var mı arkadaşlar? Maç e, bu Ash Ketchum'un e, Pokemon'u. Bu şekilde. Evet, burada başlangıç Pokemon'ları. Ben olsam Scorbunny'yi seçerim. Cinderace evrimleşiyor. Ateş türü alev saldırısı var. Galar'ın büyükleri. Morpeko mu? Sirfetch'd. Burada o da Ash Ketchum'un Pokemon'u. Zacian ve Zamazenta o çok iyi bir ikili. Biri kılıç, diğeri de kalkan efsanesinden. Bu da aa, bu sefer bu şekilde. Vay. Galar bölgesi bayağı bir büyükmüş sandığımdan. Şöyle düzeltelim.
Ve Paldea'ya geldik. Aha, benim en sevdiğim e, Pokemon'lardan birisi de Floragato. Aslında bu üçlüsü. Sprigatito, Floragato, Meowcarada. Buna bayılıyorum. Şu şekilde. Paldea'nın Pokemon'ları da bu şekilde. Yani Florogata'da fotoğrafı. Evet, Sprigatito, Fuecoco ve Quaxly. Siz olsanız şurada Smoliv, Paldea'nın Wooper hali. Siz olsanız hangisini seçersiniz? Yorumlara bekliyorum. Ben Sprigatito'yu seçerim. Hemen Paradox Pokemon'ları. Bu da Paldea bölgesi. Aa, Paldea bölgesi ne kadar güzelmiş. Paldea bölgesi yer alıyor. Haritası. Eğitmen ipucu, bunlar işte şeyler. Hikayeler. Evet, az kaldı. Bitmek üzere. Evet, burada da oyunlar var. Evet, Dedektif Pikachu Nintendo oyunuymuş. Maalesef yani oynayamıyorum. Nintendo oyunu olmadığı için. Bu arada Dedektif Pikachu burada da filmi var. Güzel, ben izledim onu. Pokemon Go, evet. Ee, ben Pokemon Go'yu oynamıştım ama artık oynayamıyorum. Bir sıkıntı oluştu. Ama sizin de oynamanızı tavsiye edebilirim. Çok güzel bir oyun. Kartların kapışması. Şekilde yine sabitleyeyim. Bir yerimde duramıyorum. Sonra bakıyoruz. Ash Ketchum'un maceraları. <laughs> Okullar açılınca bu benim max tepki. <laughs> Orada ilk işte Ash'le Pikachu'nun ilk tanışma anında <laughs> yüz ifadesi buydu. Burada roket takımı var.
Bunu ben izledim. Bunun beşinci sezonun çıkmasını bekliyorum. Ve bitti. Bu şekildeydi. Evet, videom bu kadardı. Sizleri çok çok seviyorum. Ee, hoşça kalın. Görüşürüz.